Merhaba arkadaşlar. Bugün size tanıtacağım ürün yurt dışından Banggood diye bir siteden getirdiğim böyle bir işkence ya da mengene gibi bir şey. Ve işkenceyi alttan da sıkıştırılır biliyorsunuz. Bu üstten tek iş, delikle işi bitirecek. Buna lazım olan bir kütük ihtiyacım vardı. Bunu gittim sitelerde kestirttim. 7 santimlik olsa daha iyiydi. 7 santimlik olsaydı ince parçaları bile çok rahat desteksiz sıkıştırabilecektim. Ama ben 5 santimlik bulduğum için şimdi aralarına takoz koymak zorunda kalıyorum. Şimdi bunları deneyelim. Böyle de muhtelif delikler de elde ettim. İşte parça, büyük parça, küçük parça, uzun parça, kısa parça kullanmak için. Şimdi böyle altına bir destek yapacağım. Evet. Bunu delikte kendisi kastırıyor, sıkıştırıyor. Buradaki kolu da sıkıştırdığım zaman sıkıştırmış oldu. Şimdi testeremi de elime alıyorum. Evet. İşlem tamam. Kıpırdatmadan ahşabımızı kestik. Kurtulduk yerine pat diye indiriyorsunuz. Gayet de güzel kesmiş. İşlem budur. Herkese iyi günler dilerim.